Arkadaşlar, bugün Doors oynayacağız. Floor 2 gelmiş güncelleme olarak. Hadi bakalım gidelim. <coughs> Hiç oyunda değilim. Keşke böyle gelmesini sebebi de. Evet. Okey. Hep gitti ya. Lan lütfen inşallah bu sefer gitme bak. Bir tane şeyin videosunu çekmek istiyorum. Onu da çekebileyim bir zahmet. Lütfen ya. Okey ya, zaten videoyu izleyebiliyorsanız büyük ihtimalle bir hata olmamıştır videoda. Olduysa da ne yapabilirim? Her neyse. Yüklenmesini bekliyoruz. Okey, Türkçe oldu. Az önce loading yazıyor, şimdi yükleniyor. Okey. Yes, sonunda be. Ama evet, 39 editleri bilemiyorum. Hepsini zaten yeterli değil. Almış zaten. Hepsini alabilirim ama almak istemiyorum. Okey, yenilik bir hasar. Çok da büyük bir yenilik değil bu yani. Göstermek gerekirse. Hala flashlight giriyor değil mi? Evet, giriyor. Onu almayacağım çünkü çok zor kazandım. Ya hiç bilmediğim canavarlardan ölürsem falan o da boşa gitmesin yani. Boşuna kaybetmek istemem. Hiç ya gitmiş. Acaba bu kapılarda gelebilecek bir canavar var mıdır? Ha, okey, bir sefer kayıt otomatik durma gibi bir hatayla karşılaştım. Oyun daha az kasıyor. İyi. Oyun aşırı kasıyordu. Yani öyle bir kasıyordu ki mesela. Opera gibi diğer oyunlar kasmıyordu. Sadece Doors kasıyordu. Doors gibi oyunlarda kasanlar vardı ama en çok Doors kasıyordu diyebiliyorum. Her neyse. Sonunda bu kasma şeylerini güncellemişler. Normalde aşırı kasıyorlar. Sanırım o kadar izleyici olmamasını sebebi. Bu videoyu inşallah izliyorum. Ama aa, iyi yenilik. Bu yenilik yok. El feneri yoksa ve arkadaşım da yoksa pil çıkma ihtimali yoktur da şimdi artık varmış. Veya acaba şey yok. Aldım.
Oyun şimdilik normal. Acaba Rush'ta bir değişiklik var mı? O yüzden okey, buralarda hiç canavar gelmedi. Tamam. Şanslıyız arkadaşlar. Bu önceden yok. Oha. Ya niye o kadar sevindim ki? Ya el feneri çünkü çok güzel bir ışık kaynağı mesela. Gayet yavaş bitiyor. Pilini bulmak da o kadar zor değil. Eski. Okey. Buraları çok zor. Aa, yeni oldu. Ya ben niye girdim? Aa, okey. Değişiklik. Artık biraz daha umutsuzluk artıyor gibi oyunda. Tamam, daha da umutsuz olalım. Sıkıntı değil. 9. Hep bundan çıkıyor. Oha ama ya bu şans ne? Keşke başka hayatımdaki bütün şansı kullandım bildiğiniz. Neyse şunları da alacağım. Hadi bakalım. Kasa var mı? Ha, yine farklı bu oda. Buna benzeri vardı. Niye o ses? Okey, her şey çıkabiliyor. Tamam. Sana büyük ihtimal haç çıkma şansı çok daha arttı. Lan niye bu tuş olmuş? Her neyse. 12 tuşu tam gitti. Alper'in iki var. 12 13. Hayret, 14'te gelir. Aa, değiştirmişler. Lan niye bu kadar şaşırıyorum ki? Tabii değiştirecekler. Ne bekliyorum? Acaba iki tane böyle bir şey vardır da bir tanesi sahte diye bir şey yoktur ya inşallah. Bilmiyorum ki, normal bir şekilde ilerliyorum. Depth falan gelir mi bilmiyorum ama. 4. Ya bu ne? Şansın açılabiliyor. Rush gelme lütfen. Hadi bakalım. Bekliyorum. Ya burada ne var? Kasa falan olabilir mi ya? Aslında gayet iyi olmuş ya. Artık biraz daha kolaylaşmış oyun. Rush'ın gelmesi gerekmiyor mu? Niye gelmiyor lan bu? Bu sefer gelir inşallah. Ulan niye gelmesini istiyor? Rush yine gelmedi.
Ya hiç gelmiyor da belki bekleyeceğim. Hiç yanmadan geliyor da olabilir. Lan biz bir dakika. Yani sesten inşallah rahatsız olmazsınız. İnşallah, inşallah, inşallah. İnşallah. Durdursam mı videoyu? Neyse bir dakika. Neyse, ilerliyorum. Aa, tam anahtarın yerini biliyorum arkadaşlar, şurada. Her zaman anahtarı gösterir. Ya. Şimdi nasıl bulacağım ki? Sesi de azaltmışlar. Açalım sesi. Oha, öküz öyle kalp atışı mı olur ya? 20 yanlış. Evet. Girelim. İnşallah oyun fake dağıtmıyor ya. Bu da 19 arkadaş. Kendi yaşıma geldim. Kendi yaşımın kapısına geldim. Aç. Aç. Benim aklımdaki tek soru, Rush ne zaman gelecek? Evet. Oyun daha fazla zorlaşmamış ki. Daha kolay olmuş. Rush gelmiyor. Acaba bir anda Ambush gibi bir canavar mı gelecek? Yok. Veya yok. Tamam. No hide yapmayalım. Belki no hide yapamıyoruzdur. Ses gelmiyor. Rush yok ki oyunda. Oyunda Rush'ı mı yediniz? Rush'ı yeseler böyle olamaz. Rush'ı ben yedim, o kesinlikle. Ulan yara, niye bu kadar yara bandı çıkıyor? Ölmem imkansız ki bu modda ya. Bir de çok şaka yapsam benim de kötü olur. Ha, bunu tıklayarak da. İlk rush'ımız kaçıncı kapıda geldi? 23. Okey. Ya hayır ya, sürekli karanlık kapı geliyor. Screech yok. Bütün umutsuzlar bir anda geliyor. Böyle bir şey olamaz.
Aniden ambush geliyor. Hemen gelmesin. En sevdiğim oda. Her zaman burada bir şey veriyor. İyi tabii. Aslında sihir bir işe yarar ya. 28. 29. Aniden ay inşallah. Geçelim. Ne var burada? Okey. Var mı burada anahtar var. En sevdiğim oda çeşidi de bu işte. Yeni eşya falan. O kadar beklettiler. Yeni eşya falan yok. Master Floor 2'de değişecek de. 30. Hiç komik değil. Gram komik değilsin. Halt mı ambush mu yoksa rush mı? Rush 1. Artık normalde bu kapılarda switch verirdi. Burada ışık yok. Niye aydınlık? Keşke başka bir şey dileseydim ya. Böyle bir şey olamaz. 40, 34. Of. Yani niye bu kadar? Ya. Hayır, rush gelebilir. 35, okey. 36'ya gideceğim. Gözümün önünde bir gitsin ya. Dupe vardır bu. Ha, yok lan, dupe yok. Okey. Kes. Lan pili niye alamıyorum? Benim elimdeki el feneri değil mi? Ha. Yani böyle bunu niye değiştirdiniz ya? Birden daha zor oldu. Seek'in gelmemesi gerekiyor. Yok çıkmadı çünkü. Senin ne kadar komik. Ya Seek'in gelmemesi gerekiyor. Çok kötü. Ya Seek'in gelmemesi gerekiyordu. Koş. Hayatın için koş. Koş. Şansım ayarlarını unutma. Tabii ki de öldüm. Ya, lan açıl kapı açıl. Lan açıl geliyor. Açılsana kapı. Açılsana lan geliyor.
Bu ne ya? Ulan kapıyı açmıyor ya. Hadi lan tekrar oynayalım. Tekrar. Hello it's you. O değişmiş. Reading light. Seek tarafından yakalandım. Oha, Seek tarafından yakalanmışım. Hiç bilmiyordum ya. Hiç vakit kaybetmiyorum. Demesi kolay tabi. Reading light. O 64 para. Çok kötü. Aslında gayet iyi de işte benim paramı kıyaslı. Ama oyun daha mı kolay olmuş sanki ya böyle. <laughs> Bence otel güncellemesi daha iyi. Ya hani önüme teklif sunuyordu. Belki bir şey alacaktım. Nereden bileyim? Ha, okey. Maymuncuk değil miydi abi? Çakma alacağım çakma. Yok, almayacağım. Aa, tik. Aa, iyi. Az önce şuradaki light sarıydı. Fark edenler var mı? Ver lan şu anahtarı. Açalım. 0 1 1 1. Lan 0 1 1 1 değil, 0 0 0 2. Evet, olur öyle şeyler ya. Herkes yapar. Sanki çok büyük bir sıkıntıymış gibi. Ama her neyse. Bu saat, bence bu saat bir saat geçse bile aynı duracak şu ilk şey var ya. Ya kullanmak hep. Oyunun öyle bir mekaniği yoktur. İnanmıyorum ya. Ama işsiz gibi de denemeyeceğim. Ya oy oy. Fena altın. 7'ye gideceğimi biliyorum. Dup gel. Aa, böyle oda da mı varmış? Bu ne, pil mi? Lan ne yara bandı? İstesem bu kadar yara bandı çıkmıyordu lan. Bu nasıl şans? Oyunu Ohio mu yaptılar? Ohio'daki oyun. Bu ne lan? Neyse. 6 8 9. Şöyle 9'a gidiyorum. Aniden bilmediğim bir canavar çıkarsa şaşırırım. Hayır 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 hayır. 11. Öyle araç gelmiyor. En sevdiğim oda bu bu arada. İkincisi hatta bu değil de şey. Ha, sesi değiştirmişler. O ses iyi bir şey çıktığında okey. Mega kutunun parlaması gibi bir şeymiş, okey. Ben kullanmıyorum ki, niye bitti bunu? Zaten öyleydi belki. 13.
No hard falan yapmaya çalışmayacağım belki. Bugünler falan yaparım. Açalım. Belki içinden crucifix çıkar. Ya benim şansıma tabii çıkmazdı. Oğlum niye benim şansıma çıkmasın ki? Efsanevi stratejisinden Cordelius Kit ve Sandy çıkarmıştım. Harbi çıkarmıştım. 16, 16 mı 17 mi? 17 yok lan. 16, 17'ye gitmemiz gerek. Evet 18. Aç. Aç. Oha. Dur bir dakika. Gir, gir. Bedava vitamin. Acaba artık bunlar alabiliyor mu? Ve çakmak da aslında o kadar iyi değil ya. Önümü görebiliyorum ki zaten. Ha. Önümü zaten böyle görebiliyorum. Oha ama yani niye? Daha fazla eşya falan çıkıyor. Ama şey işte. Ya, ne pıstı? Umutsuz. Pıs demeden de geliyor. Seed gelmez. Videoda sesini duymamışımdır inşallah. Ay öyle bir çıktı ki bütün canım gitti. Hadi bakalım. Git git. Ulan kendi yüzümü gördüm. Neyse. Önümü göremiyorum ki. Bu oda yeni oda mı? Yok. Bu odaları ne kadar sevmediğimi biliyorsunuz. Veya bilmiyorsunuzdur ki. Hiç söylemedim. 2 saat anahtar aramak. Cidden çok sıkıcı. Ama gayet de iyi altın. Ama daha iyi altın aldığım yerler de var. Ya ver. Hani otomatik alma vardı. O niye gitti ya? Veya ayarlardan mı? Hadi hiç olmuyor. Bu ne?
Ok, ok, al, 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 al. İşte ne var burada? Çok fazla altınmış ya. Kaç altın? 5. O 5 altını bütün oyundaki her şeyi alırım ki. Yani neyse. Bas. Bas, bas. Neyse. Okey, anahtarın yeri gözüküyor şu an. Oy, bu altın iyiydi. Bu Guiding Light'ı çok seviyorum. Hep doğru yolu gösteriyor. Ya tabii bir canavarın önünü de gösteriyor olabilir ama. Ha, sonunda lan bu gözler var da ben mi göremiyorum? Ha, canavar yok. Canavar yok. Ya eğer bu gelmişse fena. 28. Ben 28'den geldiğimi hatırlıyorum ya. Hadi lütfen. Lan bu Seek odası değil mi? Lan Seek oda lan. Oğlum oyun bug'a mı girdi? Seek odası gibi bir şey var. Lan bir de orada durup varmış ama Dub'un animasyon gelişmiş, efsane olmuş. Gördünüz değil mi? Titan Smile yapıyor. Elleri var. Cidden creepy face. Bas. Ya o kadar çok gelmiyor. Hem bu falan ne geleceğini düşünmüyorum. Figür acaba değişiklik var mı? İlk de pek bir değişiklik yok. Bayağı yeni oda gelmiş yani. Oyunu bitirmemiz gerekiyor sonra şeyi. Ver, ver. Hadi. Şuradan yürü. Yürü. Lan ben niye girdim? Birden Titan Smile'ı abi. Lan lütfen açılsın. Ya ben nerede hata yaptım ya? Cidden gıcık edici. Ben de istiyorum. Bu ne oğlum? Guiding Light aslında şey miymiş? Ben nerede hata yaptım ki? Benim yaptığım bir hata yok. Her neyse.